Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sibel Dinç, tanımayanlar için. Bugün yine bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Ee, çocuklara yaptığım alışveriş artı bir tane hediye alışverişim var. İşte bir tanıdığımızın çocuğuna. O şekilde e, hepsini tanıtacağım aldıklarımı. Çünkü böyle alışveriş yapmak da biraz vakit alıyor biliyorsunuz. Ben internetten alışveriş yapıyorum. Onları seçerken kumaşını incelemeye çalışıyorum. İşte çocuklar sever mi? İşte üzerinde ne gibi baskılar var falan filan. O açıdan hani bu alışveriş bile çok vakit alan bir şey. Onun için ben de sizin hayatınızı kolaylaştırmak adına eğer bu videoyu izlerseniz sizin için bir fikir olur diye böyle videolar çekmeyi seviyorum. O şekilde arkadaşlar, ben de gördüğüm zaman benim için kolaylık oluyor çünkü oradan böyle aa bu güzelmiş deyip seçebiliyorum. Şimdi o zaman sadede gelelim. Hadi bakalım başlayalım o zaman, çocuklara neler almışım. Biraz kışlık alışverişi oldu. Ee, sizlerle bu alışverişimi paylaşmak istiyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle e, bu montlarla başlamak istiyorum arkadaşlar. Benim de hani yetişkin insanların da böyle hayatlarında severek kullandığı ürünler vardır. Bu da onlardan biri benim için. Hayatımda gerçekten olmazsa olmazlardan biri. Ben böyle parçaları çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü havalar soğuyor ama çok böyle uzun kollu da giyilecek gibi değil ama şöyle gövdenizi sıcak tutmak istiyorsunuz. O zaman bunlar gerçekten çok iyi oluyor. Ben çok memnun e, olduğum için çocuklar da biliyorsunuz çok hareketliler. Hani bazen mont giydirmek istemiyorum. Hani gövdesini de böyle sıcak tutmak istiyorum. Hani bazen dışarı, çünkü bisiklet aktivitelerimiz oluyor. Dışarıda oynamak istiyorlar. O zaman bunu giydiriyorum. Hem de çok terlememiş oluyor. Buralardan hava da alıyor çünkü. Çocuklar çok hareketli. Böyle şeyler bayağı kurtarıyor. Böyle havalar için bence çok ideal. Hatta böyle kapşon kısmı da var. Kafalarını örtebiliyoruz. Sıcak tutuyor. Ben bunu nereden aldım? E, Trendyol'dan aldım arkadaşlar. E, markası Defacto. Kolsuz yelek diye aratıp en beğendiklerimin arasından seçtim. Markası da Defacto. Hafif böyle parlak gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Çok güzel bir mont. Ben bunu bayılarak aldım. Büyüğü olsa inanın arkadaşlar kendime alırdım. O kadar hoşuma gitti. Bunu e, kızım Arya'ya aldım. Siz de düşünebilirsiniz. Benim kızım e, dört yaş civarında, üç buçuk dört ve severek o da giyiyor, kullanıyor. Memnun kaldık biz. Benzer şekilde oğlum beş buçuk yaşında ve ona da kırmızı rengi çok sevdiği için kırmızı renkli böyle bir şey almış bulundum. Bunun da arkadaşlar Trendyol'dan aldım. Markası neymiş? Markası tam yazmıyor artık, neyse bunun markası. Trendyol'da kolsuz yelek ara, diye arattığınız zaman Ee, böyle kırmızı görürseniz zaten çok alternatif yok çocuklar için. Böyle siyah da bu kumaş bir şeyi var. Ee, kızımınki bir tık daha pahalıydı bu defacto olan. Bu bir tık daha ucuzdu ama kalite olarak bence iyi geldi arkadaşlar. Gayet iyi. Ee, rengi de çok güzel. İç astarı siyah görüldüğü gibi. Ee, oğlum da bunu severek kullanıyor. Dediğim gibi bu mevsimler için gerçekten e, paha biçilemez. Hatta şöyle montun içerisine giydirip, kışın şöyle yapabilirsiniz. Montun içerisine giydirip üzerine montu giyerse, giydirirseniz önünü de çekmeye de biliyorlar bazen biliyorsunuz. Önü açık da kalabilir montun. O şekilde de giydirebilirsiniz kışın ya da bu havalarda böyle direkt giydirebilirsiniz. Kışlık alışveriş demişken şöyle e, kışlık bot ben çok beğendim. Hatta büyüklerin stiline benziyor. Bunu oğluma aldım. Bunun değişik renk alternatifleri vardı. Siyah, kahverengi ve e, yeşil. Ben yeşilini aldım. Ha, nereden aldığımı söyleyeyim. Ben bunları H and M'den aldım arkadaşlar. H M yani. H and M'den aldım. E, ikisini de H and M'den aldım. E, ve ben tip olarak da çok beğendim. Orada çocuk ürünleri, çok güzel çocuk ürünleri var. Hatta büyüklere göre de çok güzel şeyler var. Bence botu da gayet başarılı. Ee, şurada lastiği var. Giyim kolaylığı sağlar. Ancak burada bir fermuarı olduğu için çok rahat çocuğunuz bunu ayağına giyecektir. Severek de kullanacaktır diye düşün, düşünüyorum. Ee, ayakları hem üşümez hem çamurlu falan yerlerde de arkadaşlar hani bisiklet sürüyorlar ya, o açıdan böyle bir bot gerekiyor. Hani e, şey spor ayakkabı pek kurtarmayabiliyor. Bir de ayağını daha sıcak tutması açısından. E, kızıma da e, yine H and M'den böyle bir bot aldım. Bu lastik biraz daha hani böyle suya dayanıklı. Ee, benim kızım da çok sulara girmeyi seviyor. Böyle şap şup, bir de yaş itibariyle üç buçuk dört yaş grubunu biliyorsunuz daha çok suyla oynamayı seviyor. Hani Arda biraz daha büyük olduğu için daha dikkatli kullanacaktır. Hani bu çok su ile şey olmaması gerekiyor ama hani bu hem suya da çok rahat e, girebilecek bir bot. E, o açıdan çok sevdiler zaten, geldi hemen denediler. E, yani bir sürü dışarı aktivitelerinde kullanabileceğiniz ürünler. E, çocuklar çünkü bisiklet sürüyor, dışarılarda oynuyor, pandemi var, kapalı alanlara girmiyoruz vesaire. O açıdan e, H M'nin, H and M'in e, bu botlarını severek kullanacağız inşallah arkadaşlar. Ben de size tavsiye ediyorum. Bot arıyorsanız e, H and M'den alabilirsiniz. Fiyatlar da gayet ma- makul diye düşünüyorum. O şekilde. Evet arkadaşlar, bebeğe bir şeyler almadım mı biliyorsunuz, bir de yedi aylık bir bebeğim var. Bebeğe de bir şeyler aldım.
Bu aralar
Biraz böyle e, diş çıkarma dönemi çok böyle önünü ıslatıyor. Onun için şöyle uzun kollu e, Bodilere ihtiyacım vardı arkadaşlar. Çünkü her ne kadar önlüğüne önlük de taksak sürekli böyle e, onu çıkarmak zorunda kalıyoruz. Sürekli değiştiriyoruz ama üstü de maalesef ıslanıyor. E, diş çıkarma aşamalarının problemleri var. O açıdan ben de e, yine Trendyol'dan aldım arkadaşlar. H and M biraz daha pahalı geldi. Dedim bebek de zaten çabuk büyüyor. Onu uzun soluklu da giyemediği için e, Trendyol'da bir tık daha uygun fiyatlar. E, onun için Defacto'dan Defacto seçmişim şansa. Trendyol'da uzun kollu body diye aratıyorum arkadaşlar. Kafama yatanı alıyorum. Bu da Defacto çıktı. Bu ikili aslında. Bir bu renk, bir de bunun açık rengi var. Şu renk tonlarında. Fakat onu ben şimdi bebeğe giydirdim. Yıkadım bunları. Bebeğe giydirdiğim için şu an size gösteremiyorum. Bu ikili şekilde geliyor. İki tane böyle uzun kollu body aldım Trendyol Defacto'dan. Daha sonra bu biraz büyükçe, çünkü küçükler var arkadaşlar. Bana biraz daha büyükçe bir yaş aldım bunu. Ee, alt eşofmanı olduğu için e, şu şekilde biraz daha büyük aldım. Çünkü bunu biraz daha büyüyünce giydireceğim. Elimizin altında bulunsun. Büyüyünce rahat rahat giydiririm diye. Bir de böyle biliyorsunuz bebeklere böyle şeyler tak takıyorlar ya, çok hoşuma gidiyor. Bu da Trendyol'da üçlü satılıyordu. Şu şekilde. Ve beyazı. Gördüğünüz gibi bu üçlü e, bantları da bebeğin kafasına takmak için aldık. Şöyle bakalım, daha yıkadık. Bu daha ıslak arkadaşlar, kurumadı. Hafiften nemli. Biraz kuruyunca e, deneyeceğiz bebekte, bakalım nasıl olacak. Yani bebek için yaptığım alışverişte bunlar. Aldığım diğer ürünleri de göstereyim. Dediğim gibi e, bunları hediye olarak aldım. Bu erkek çocuğu için aldığım H and M'den böyle bir takım aldım arkadaşlar. Üstünde e, şey var, Ayı Yogi galiba bu değil mi? Ayı Yogi var. Böyle alt üst e, pijama takımı gibi ya da işte evde giyebilir. E, biraz kalınca arkadaşlar dışarı çıkarken de giydirebilir. Çok güzel gerçekten, rengi işte deseni çok hoşuma gitti. Bir de kız çocuğu için bir hediye aldım. Bu erkek çocuğu için seçmiştim. Bir de kız çocuğu için başka bir hediye aldım. O da şöyle bir elbise. Bunu da yine H and M'den aldım. Üzerinde tavşan resmi var. Uzun kollu bir elbise. Altında da şu şekilde güzel bir taytı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çiçekli. Bu taytı bunun altına giyiyorsun. En azından gördüğüm modelde o şekildeydi. Üstüne elbiseyi giyiyorsun şu şekilde. Ee, güzel bir e, takım olduğunu düşünüyorum. Hatta tavşanın kulaklarındaki desenle taytın deseni aynı. Orada güzel bir takım oluşturmuşlar.
Böyle arkadaşlar, benim aldığım ürünler bunlar. H and M'de son tanıttıklarım. Aldığım yerleri de zaten size söyledim. Merhaba deyin arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Evet, denemeli.
Evet, denemeci bak burada.
Evet.
Denemeli botlarını göstereyim Arda'cığım. Evet, orada fermuarı var gördüğünüz gibi.
Burada para yok. Burada cepleri var. Mickey Mouse bu.
Evet, Mickey Mouse var Arya'nınkinde.
Bu da, bu, bu da Mickey Mouse.
Çok güzel. Sevdiniz mi peki çocuklar?
Sevdik.
Tamam. Çok teşekkürler. Bu videoya güzel bir katkınız oldu. Arya, sen de şapkanı kapat istersen. Bakalım nasıl duruyor. Wow, çok güzel. Gerçekten çok yakışmış sizlere.
Benim altımda havalı.
Bir, bir de bakın arkadaşlar, burada tutma şeyleri var.
Çok havalı, evet.
Burada bir de arkadaşlar.
Güle güle kullanın çocuklar. Hadi bakalım, o zaman görüşürüz deyin.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadardı.
Görüşürüz.
Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.